Bu buzdolabının taksidini de inşallah bitiririz. Adam 12 ay dedi ya. 12 ayda kim öle kim kala. Pofuduk.
Baby nan down down down
Ya bütün gün Instagram Reels izliyor arkadaşlar. Bırak şu telefonu hemen.
Niye etmeyeceğim?
Pofuduk bak şu telefonu elinden bırakmazsan hiçbir eşyamız olmayacak artık. Yeter ya.
Hayır, canım sıkılıyor.
Hadi hadi çalışmaya gideceğiz. Arkadaşlar bu arada bakın Pofuduk bana bunu aldırdı. Yeni buzdolabımız bu.
Evet çok güzel değil mi bak?
Aynen 12 taksitle aldık arkadaşlar. Vallahi alamayacaktık yoksa.
Olsun ama iyi bir dolabımız oldu, çok güzel.
O değil de buzdolabı da boşalmış Pofuduk. Hadi gidip biraz para kazanmamız lazım, çalışalım.
Tamam hadi gidelim.
Şurayı da örtelim. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an size öyle bir şey göstereceğim ki inanamayacaksınız. Bakın.
Ana! Abi bu Mahmut'a ne olmuş?
Bilmiyorum Pofuduk. Arkadaşlar bir köyde bir haftadır falan yaşıyoruz. Böyle Mahmutlar görüyoruz. Sürekli boyları büyüyor bunların.
Abi bir şey kocaman var.
Aynen öyle, baksana. Bu benim boyum, bu da köylünün boyu. Neredeyse yavrusu gibiyim.
Ben ne? Ben karıncaya benzedim.
Dur dur, öğreneceğiz onu da. Şimdi arkadaşlar bu Mahmut abiler böyle eşya takaslıyorlar. Biz de böylelikle zengin olup köyden kaçmayı düşünüyoruz. Plan bu yani.
Abi Mahmut'a bir şey söyleyeceğim bak şimdi. Mahmut seni anan yağ ile mi besledi, bal ile mi besledi, sana ne olmuş? Evet bu kadardı. <laughs>
Gördüğün gibi Mahmut seni hiç düşünmedi bile Pofuduk. <laughs>
Bence benim sesimi duymuyor. Yüksekte ya.
Aynen aynen. Hadi şimdi gidip şu madene bir şeyler toplayalım. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki Mahmut'a bakalım.
Allah burada da var.
Aa bu diyor ki cam getirirsen diyor traktör veriyor. Pofuduk oha.
Oley! Abi bunu cama cam buldum bak. Ah, ana.
Cam mı? Ya Pofuduk neredesin? Hii, köylünün camını kırmış. Pofuduk ne yapıyorsun?
Ama cam vermiyor.
Gel şuraya. Ya Pofuduk cam öyle alınmaz. Bak köylüler bizi burada hırsız olarak görürse köyden kovarlar, bak yapma bir daha.
Tamam yapmayacağım.
Hadi gel benimle.
Ama cam niye gelmedi?
Bilmiyorum. Şimdi önce bir maden girişi bulmalıyız. Ondan sonra bu Mahmutların istediği eşyaları yapmaya çalışacağız.
Abi benim kazmam yok.
Aha burada bir giriş buldum. Pofuduk koş. Maden girişi buldum.
Benim kazmam yok.
Tamam şuradan bir odun kıralım. Sana da bir kazma yapalım.
Bende odun var.
Ben de şunu kırayım. Sana biraz taş kırayım. Taştan kazman olsun, olur mu? Şöyle 1, 2, 3 tamamdır.
Olur.
Şöyle bir çalışma masası yapalım.
Yap.
Pofuduk neredesin? Heh.
Buradayım.
Ver bakayım çubukları.
Ayağımda şöyle ah buradayım.
Ver bakalım.
Telefonu aldım. 2 5 2.
Tamam. 1, 2. Sana bir tane kazma yapıyorum. Kazman hayırlı olsun. Hadi Pofuduk yürü, gitmemiz lazım.
Allah Allah Allah. Abi evimizin içini taştan yapak mı yerine? Toprak biraz su çekiyor gibi.
Mahmutlar izin vermiyor Pofuduk. Yapacağız tabi. Yalnız maden burada bitiyor galiba.
Anne bu.
Bulduğumuz madene bak ya.
Ana.
Uf ya.
Çok şanssızız ya. Ben de buradan geleyim mi?
Bence şöyle yapalım. Gel benimle.
Aa.
Biz bütün Mahmutlara bakalım arkadaşlar. Hangi malzemeleri istiyorlar?
Pofuduk kafasında not tutsun.
Kafamda nasıl not tutayım ben?
Basbayağı tutacağım Pofuduk, Allah Allah, onu da sen becereceksin. <laughs> Şimdi önce buradaki Mahmut'a bakalım.
Peki tamam.
Ne satıyormuş?
Bakayım.
Çakmak verirsen diyor. Oo, buradan traktörü alırsak yakıtını da veriyor.
Bence kum toplayalım.
Kemik istiyor. Tamam, kemik işi çok kolay. İskelet öldürürüz.
Abi kum da toplayayım ben. Kum var mı kum?
Kum toplarız. Bu Mahmut işe yaramaz.
Aa, kum buldum.
Buna bakalım. Oo, bu havuç patates falan diyor. Tamam, bunu da anladım. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Hop, sen ne veriyorsun?
3, 6, 7, 8, 9, 9.
Tamam, kömür verirsen yemek veriyor. Demir verirsen yemek veriyor. Sen var ya dolandırıcı gibisin ha.
Kim?
Arkadaki Mahmut ya. Sadece yemek veriyor. Aha.
Demek?
Lucky Bow veriyor. 5 tane kitaplık diyor. Pofuduk. Vallahi buradaki yere girsem, şu kitaplıkları buradan alsam hiçbir şey olmaz. Şöyle alayım.
Abi bana taş lazım.
Geliyorum Pofuduk, geliyorum. Ha, gördüm seni, arkana gel.
Bana taş lazım.
Şu kitapları kıralım arkadaşlar. 12. Taş bende var bu arada.
Fırın yapacağım.
6 tane var bende. Şimdi arkadaşlar bir tane Lucky Bow alacağım.
6,
Ok içinde 6 kitap daha lazım diyor. Başka kitaplık yok mu? Varmış. Yes be. Şunu da alayım. 13 oldu.
2,
Hadi 16 ol. 16 oldu işte bu. Mahmut kusura bakma, vallahi getireceğim.
3, 4.
Şöyle hop, tamamdır.
Abi çakmak nasıl yapılıyor?
Çakmak için demire ihtiyacımız var Pofuduk. Hadi madene gidiyoruz. Neredesin?
Aa, burada boğuluyorum. Anne. Bana taş ver taş.
Nerede bu kız ya? Of of. Arkadaşlar Pofuduk gene kayboldu. Nerede bu kız?
Aa, bu da bu da bu gördüm, arkana bak.
Heh, buradasın. Kaybolma bir daha.
Taş, taş ver taş.
Taş mı? Şöyle atayım 6 tane. Bak Pofuduk, ben ne aldım?
Ne oldu? Ana.
Bak bak bak, hop.
Bende ne olur? <gasps> Ya bana niye vuruyorsun?
Ya tamam, vurmam, özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar nasıl alacağım?
Ben traktörü alacağım. Evet, traktörü alacağım. Kum topladım. Kumu ısıtacağım, cam olacak.
Tamam Pofuduk da şimdi yapma istersen, madene gitmemiz lazım.
Tamam dur, bunu koyayım gidelim, tamam mı?
Tamam gideriz arkadaşlar. Pofuduk o traktörü alacak galiba, kafaya koymuş. Bu arada şimdi inşallah madende güzel güzel elmas falan buluruz.
Hadi gidelim.
Çünkü bir tane Mahmut görmüştüm. Elmasa efsane eşya veriyordu. Şu olabilir mi? Aa, buldum. Aynen aynen. Zamanı durdurma veriyor arkadaşlar, bakın.
Aa, abi hadi gidelim o zaman, hemen gidelim gidelim gidelim.
Hadi gidelim.
Maden.
Pofuduk dur, beni bekle ya.
Abi canlık var, canlık, koş bakalım.
Şöyle bakalım ne var. <gasps> Oha Pofuduk. Ana, bıçak da buldum.
Aha.
Çok güzel eşya çıktı bundan. Yemek çıktı.
Ben de bıçak buldum.
Peynir bile buldum arkadaşlar. Şansa bakın. Aha düştü la.
Odun var.
Almayacağım. Şu bıçağı alalım.
Odun aldım.
Tamam hadi gidelim Pofuduk.
Bak, bak, bak.
Bakayım.
Yosun tutmuş.
Oha kılıca bak Pofuduk, o senin boyuna çok şey. Al bak bunu kullan sen.
O küçük istemiyorum.
İyi, almazsan alma. Hadi gidelim madene. Arkadaşlar şimdi maden yapacağız. Umarım güzel şeyler buluruz.
Çekil önümden.
Bir gün ben de sizin gibi büyüyeceğim var ya, siz görün. İnşallah ben de bunlar gibi uzarım arkadaşlar. Bizim ev orada.
Bir evin barkın yok mu? Yok.
Pofuduk gene şarkıya başladı. Gel gel, madeni buldum. Hop şöyle demirleri toplayalım.
Aha.
Gel gel Pofuduk, burası açılıyor gibi. Aha gelmiş bile.
Acımıyor.
Aynen burası açılmıyor. Buradan çıkalım.
Ama demirim oldu. Demirimi çaldı. Demirimi. Hırsız var.
Aha burada da demir var bir sürü.
Hırsız var.
Ya Pofuduk bir dur ya.
Demirimi ver.
5, 6, 7, 8 tamamdır.
Neredesin? Demirim var. Kömür lazım bana.
Aha pofuduk buldum. Koş koş koş. Allah şimdi bütün her şeyi kırabilirim diyecektim. Arkadaşlar biz hemen şurada kendimize bir tane fırın yapalım. Daha sonra demir kazma yapalım.
Demir lazım.
Elmas falan da bulacağız gibi duruyor.
Abi bana da demir kazma yap.
Efendim pofuduk. Tamam yanıma gelirsen yaparım.
Tamam demir topluyorum geliyorum.
Şöyle. Hop.
Bir sürü demir var.
Bunu böyle koyalım. Şuradan gelmişken kömür de alalım bir tane. Demirlerimiz ısınmaya başlasın arkadaşlar. Kömürü de buldum. Tamam bu demirler ısınıyor güzel. Bu neymiş?
Ama aşağıda kaldım. Çukurda kaldım. Abi.
Arkadaşlar Pofuduk'un sesi geliyor ama kendisi ortalıkta yok. İnşallah beni bulur. Pofuduk.
Abi.
Neredesin ya?
Kafam değiyor. Ben madendeyim.
Pofuduk. Heh.
Abidayım.
Bir an kaybettim sandım seni.
18 tane demir buldum.
İyi yapmışsın. Şu demirlerden 3 tanesi ısınsın. Aşağı doğru ineceğim. Git sen kömür kır biraz.
Kömür mü?
Bak burada kömür var.
Tamam kıracağım dur ya.
Kır kır kır. Aha demirler ısınmış. Vallahi ısınmış. Pofuduk çabuk ver.
Çubuk yok.
Ya Pofuduk nasıl yok ya?
Bana demir yapacak mı?
Ağacı kırırım daha iyi. Hatta gelmişken şunu kırayım.
Ne? Demirleri aldı mı bu fırında? <laughs> Almamış. <laughs>
Şöyle. Pofuduk yine gülüyor arkadaşlar kendi kendine. Kesin yine bir şeytanlık düşünüyor. Tamamdır. Şöyle hemen kendimize bir tane kazma yapalım.
Yaptım. Bak.
Ben de yaptım.
Bak.
Demirler nerede? Aha burada. Tamam çakmak da yaptım. Çok güzel. Tamam Pofuduk hadi artık derinlere gidelim.
Hadi gidelim. Önden can buyur.
Şu demiri de alayım da gelmişken. Mahmut'ta eşya vardı, onu almak istiyorum.
Ama burada bir şey yok.
Şuralarda kıralım şöyle.
Abi.
Arkadaşlar yalnız böyle her kırdığım blok sonrası bir yorulmaya başladım. Oho burada maden falan yok ya.
Abi.
Efendim Pofuduk, Allah kafama bir şey düştü.
Abi. Gelemiyorum.
Allah Pofuduk bir şeyler oluyor. Arkadaşlar çıkamıyorum. Çok büyük burası. Heh, lan anam ne olmuş bana? Pofuduk.
<laughs> Abi sana ne olmuş? Sana bir şey olmuş.
Pofuduk. Ah gelemiyorum. Kafam sıkışıyor şuraya.
Sana bir şey olmuş.
Ne olmuş bana ya? Allah geçemiyorum buradan da.
Kafan kocaman, kolun kocaman, bacağın kocaman.
Nasıl kocaman? <gasps> Oha büyümüşüm lan. Ana.
Abi kocaman olmuşsun.
Pofuduk sen de büyümüşsün sanki biraz. Blok kadar olmuşsun.
Ay ya ben büyümedim. Küçüküm ben.
Arkadaşlar sanırım bizim de boyumuz büyüyor. Bu köyün büyük bir ihtimal büyüsünden dolayı olan bir şey. Hadi buradan çıkalım gel Pofuduk.
Bu ne? Tamam çıkart.
Oy etrafı ne kadar güzel görüyor.
Allah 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 Allah.
Ama biz evimize giremeyeceğiz.
Abi evimize giremeyiz. Allah kadın mı da? Abi elime tut.
Vallahi giremiyorum eve arkadaşlar. Bu ne böyle?
Evim. Açın kapıyı.
Arkadaşlar neyse biz bir madene gidelim bakalım. Derinlerde umarım bir şeyler buluruz. Pofuduk burası baya güzel bir yere benziyor.
Evet. Abi ya bu demirleri ben alamıyorum.
Vallahi benim de kafam sıkışıyor sanki bloklara. Şuraya doğru gidemiyorum arkadaşlar, zorlanıyoruz.
Ben geçemiyorum ki.
Aha. Şu lavı kapatmam lazım. Şöyle. Kapan bakalım.
Abi Bu görev yaptıkça mı acaba şey oluyor?
Bilmiyorum vallahi. Birazdan gidip Mahmutlarla alışveriş yapalım.
Allah.
Buradan geçemiyoruz ki.
Ah kafam.
Oho, işimiz var.
Kafam.
Böyle yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Kıra kıra ilerleyeceğiz. Şöyle.
Abi ben burada takılıyorum.
Gel Pofuduk, gel buradan çıkalım.
Heh, benim kafam kocaman.
Gel gel Pofuduk, buradan gideceğiz.
Geliyorum. Arkandayım.
Vallahi arkadaşlar kafam hala çarpıyor tavana, şuna bakın. Büyümek de sıkıntı işmiş ya.
Bu Mahmutlar nasıl gidiyor ya?
Bilmiyorum ama biz buraya sığamadık. Buradan çıkmamız lazım. Arkadaşlar bizim elmas bulmayı farklı yerde denememiz lazım. Çünkü madene sığamıyoruz.
Aa, ya ben bunu hiç sevmedim.
Oha, madenci evi. Bunlar da sandık oluyordu. Dur bakalım.
Ben iyi.
Sandığı gördüm Pofuduk. Şurayı kıralım.
Ben de etrafa bakıyorum.
Belki elmas vardır. Hadi bakayım. Şansımızı deneyeceğiz. Böyle kıralım. Sandığı da buldum. Aa Pofuduk, demir buldum. Bir sürü. Ekmek de buldum. Elma da buldum.
Hani?
Vallahi billahi bu köy bize birazcık güzel geldi. Hadi gidelim kendi köyümüze.
Gidelim. Anne burada.
Hadi hadi Pofuduk yürü, geç kalacağız.
Atayım mı?
Sonunda geldik köye ya. Hadi Pofuduk.
Beni bekle.
Şuna bak, kocaman olmuş ya. Aha buldum.
Bana.
Ana bu Mahmut'un boyuna geldim. Yo gelmemişim. Hala uzun benden.
Allah gücü kız.
Şimdi bu Mahmut'tan ekmek karşılığı yay diyor.
Aa!
Bir tane aldım. Al bakayım Pofuduk.
Kömür bitmiş. 6 tane camım olmuş.
Camlar pişsin pişsin. Bu Mahmut'tan da camla eşya alacağız. Çakma şey veriyor. O traktörü almamız lazım. Güzel. Şimdi başka Mahmutlara gidelim. Bu Mahmut'tan ne alabiliyoruz?
Abi biz
Elmas istiyor. Aa 10 tane odun diyor. Pofuduk hemen bir balta yapmam lazım benim.
Sen neredesin?
Buradayım. Şöyle baltamı yapayım.
Ne yapacaksın?
10 tane odun kıracağım Pofuduk.
10 tane odunu ne yapacaksın?
Mahmut'la takas yapacağız. Şöyle kıralım.
Nasıl bir odun?
Bildiğimiz normal ağaç odunu, bak meşe ağacı. Şunları da kıralım arkadaşlar. Şimdi işin güzel kısmına geldik. Yalnız buralara falan giremiyorum. Boyum çok uzamış. 11 tane topladım. Hemen gidelim Mahmut abiye. Bu değildi.
Mahmut abi.
Aha bu. 10 tane diyor, lighter diyor. Aldık, tamamdır arkadaşlar. Şimdi lighter'ı da buradaki Mahmut abiye vereceğiz. O da bize yakıt verecek. Yakıtı bulduk. Şimdi traktörü alması kaldı.
Canım.
Bir de wrench lazım. Onun için de kemik bulmamız lazım. Pofuduk kemik bulman lazım.
Tamam gidiyorum.
Bundan almıştık zaten eşya. Buna bakalım. Aa altın avuç diyor. Altın elma diyor. <gasps> Oha portal silahı. Elmas kılıç mı? Arkadaşlar bizim kesin elmas bulmamız gerekiyor. Şurada bir sandık vardı. Ona da bir bakalım o zaman. Burada mıydı bakayım? Aa içeride içeride. Bakalım bir içine. Ya yok ya, elmas burada da yok. Benim kesin elmas bulmam gerekiyor.
Abi.
Efendim Pofuduk.
Yemek buldum.
Kemik mi buldun? Aferin sana Pofuduk. Şimdi buradaki eve bakalım.
Köpek öldürdüm.
Orada da var. Köpek mi öldürdün? Köpeği niye öldürdün Pofuduk?
Kemik lazımdı. İskelet de yok. Karanlığa gidemem. Aha açıyorum gel.
Aç bakalım. Yalnız wrench lazım.
Al.
Ver bakalım. Arkadaşlar ilk traktörümüz hayırlı uğurlu olsun. Açtım valla.
Ana oyuncak gibi bu, biz buna nasıl bineceğiz?
Harbiden küçücükmüş bu ya. Pofuduk bin bakayım.
Binemiyorum.
Çekil bakayım bir de ben deneyeyim. Aa ben de binemiyorum. Arkadaşlar küçücükmüş bu.
Abi aslında o küçük değil, biz büyüğüz.
O da doğru Pofuduk. Neyse gel gel diğer Mahmutlara bakalım. Bundaki her şeyi satın aldık zaten arkadaşlar. Buradan zırh alsak fena olmaz. 5 patates istiyor. Şöyle tarlalara bir kontrol edelim. Bunlar neymiş?
Abi neredesin?
Tarlalara bakıyorum Pofuduk. Ha, havuç buldum.
Ben etrafa bakıyorum.
Tamam tamam. Bir sürü havuç buldum valla. 8 tane havuçumuz oldu. Sakar olsaydı patates de bulurdu. Neyse aha bu Mahmut'a bakalım. Bunları almıştık zaten. Bir de buna bakayım. Şunu almam lazım.
Ana.
Zamanı durduracağım arkadaşlar. Bu da kek veriyor. Bir tane Pofuduk'a kek alalım. Sürpriz olsun. Pofuduk.
Ben de.
Sana sürprizim var.
Abi sandık buldum gel.
Bak. Pofuduk bak.
Aa çok güzel. Nam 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 nam.
Ya hemen bitirdim Pofuduk ya.
Acıkmışım. Bak burada sandık var.
Sandık mı? Çekil bakayım. O elmas var. Oha. 3 tane elmasım oldu. Pofuduk. Seni öpebilir miyim?
Hah hah.
Seni çok seviyorum Pofuduk. Al bakalım şunları.
Ben de seni çok seviyorum. İki tane mi?
Üstümde bir sürü eşya var. Şunları bir atayım arkadaşlar. Şunu da. Tamamdır. Şimdi şu Mahmut'a gidelim. Yok bu değildi.
Abi burada da sandık var ha.
Tamam sen bak ona, ben geliyorum.
Benim boyum yetmiyor buna.
Hop. Merhaba Mahmut. Bu da değil. Hangi Mahmut'tu bu ya? Karıştırıyorum hep. Aha elmas kılıca portal gun diyor.
Aldın mı? Elmas buldum, elmas.
Pofuduk çabuk yanıma gel.
Elmas buldum, dur.
Arkadaşlar bunu başarabiliriz bence. Tam çubuk gerekiyor. Çubuğu da yapayım hatta. Pofuduk koş.
Geldim. Seni gör.
Nerede bu kız ya? Allah Allah. Aha gördüm.
Allah.
Zıplayarak geliyor. Evlerin üstleri. <laughs> Arkadaşlar çatılara basıyor. Şuna bakın.
Allah yetemedim. <laughs> Gittim.
2 tane elmas lazım.
İki tane mi? Bak bunu buldum.
Ya onda ne yapayım Pofuduk? Onu sen iç.
Bu bir, bu iki.
Ver bakalım. Elmaslar bile kocaman gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakın. Tamamdır. Şimdi kılıcı vereceğim. Portal tabancasını aldım bakın.
Bakayım.
Mesela buradan nereye olsun? Şuraya olsun. Pofuduk bak şimdi buradan portaldan...
Yiyeceğim dur.
Oh, lan portaldan giriş. Ona hiçbir eşyayı kullanamıyorum.
Abi.
Arkadaşlar şuna bakın. Efendim Pofuduk.
Buna giremiyorum.
Harbiden çok büyüyüz, giremiyoruz.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, gel bakalım başka bir şey daha satıyordu, ona da bakalım. Oo, kömür bloğu istiyor. Pofuduk 9 tane kömür lazım.
9 kömür hemen gidip toplayacağım, bekle. Ya şu tohumu var ya.
Mahmut abi hemen geleceğim, bekle burada beni. Şurada zamanı durdurma vardı, onu alacağım.
Kömür.
Sonra bütün köylülerin işinden geleceğiz. Şöyle Mahmut abiye bakalım. Alalım şunu. Tamamdır arkadaşlar, zaman durdurucuyu aldım.
Abi 9 tane miydi?
Pofuduk. Pofuduk nerede ya? Sesi geliyor, kendisi yok.
Buradayım.
Neredesin Pofuduk? Aha gördüm gördüm, gel takip et beni.
Buldum ha 9 tane kömür.
Gel gel Pofuduk, buradan gideceğiz.
Mahmut abi 9 tane.
Abi.
Heh, Pofuduk şey lan. Oha Pofuduk büyümüşsün.
Sen de kocaman oldun.
Nasıl?
Mahmut'u değiştin.
Oy arkadaşlar şuna bakın. Lan bu köyde ne var acaba ya? Kesin büyüden oluyor vallahi billahi.
Abi burada yıkılmış iki tane büyücü evi vardı. Onların elmaslarını aldım. Bana bir şey yaparlar mı?
İnşallah seni fareye çevirmezler. Dua et sen.
Tövbe desene.
<laughs> Ana hiç işlemedi bile Pofuduk. Bir de ben vurayım.
Ya nasıl vuruyorsun bana?
Yok sen de büyüdüğün için sen de işlemiyor. Neyse arkadaşlar bakın ne göstereceğim şimdi.
Ya.
Pofuduk hazır mısın?
Hadi ama ne? Aa ne güzel saat.
3, 2, 1 zaman dursun. Aha da durdurdum zamanı. Arkadaşlar şimdi izleyin. Şöyle okları önce Mahmutlara doğru atacağım. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Hazırsanız başlatıyorum. Ha Pofuduk da donmuş. <laughs> Pofuduk'a da yapalım. 1, 2, 3, 4. Tamam oldu. 3, 2, 1. O.
Allah! Ne oluyor be?
<laughs>
Ne oluyor la? Tek tek gelin. Kimsiniz siz?
Dur Pofuduk dur.
Allah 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 Allah.
Ben yaptım Pofuduk. <laughs> Creeper geldi.
Ne yaptın?
Pofuduk çekil oradan.
Aa, aa.
Oha.
Patladı patladı patladı.
Bir tane ok yolladım sadece arkadaşlar, tek yedi. Pofuduk nerede?
Sen ne yaptın bana?
Heh. Bak Pofuduk, zaman durdurucu saat var bende.
Nasıl zaman duyducu?
Bak şimdi. Mesela buradaki Mahmut şu an bana bakıyor değil mi?
Evet.
Bak hop durdurdum. Ha, Pofuduk da dondu. Ya arkada. Aha, attığım eşyalar da dondu. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz de videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. En son bunu yapmazsam içimde kalacak. Şöyle her yerden Pofuduk'a ok yapacağım. Pofuduk'tan intikamımı alacağım. Şöyle hop. Şunu da şöyle yapalım. Bir tane de şuradan atalım. Evet arkadaşlar hazırsanız zamanı başlatıyorum. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. <laughs> Hadi abone olmayı unutmayın. Bay bay.